Şu anda Kastamonu'dayız. Çatalzeytin'deyiz. Kastamonu'nun bu sahili olan, Sinop'a yakın sahili olan
10 günde para biter mi lan? O zaman sat arabayı bana.
Sağ ol, hoş geldin kardeş. Nereden izliyorsun bizi? Bugün Kastamonu'ya geçtik. Bak ayağımızı atıyoruz Sinop. Ayağımızı atıyoruz bu taraf Kastamonu. Kastamonu'da gece hayatı. Çatalzeytin'de. Evet, renkli kafeleriyle Kastamonu'dayız. Çatalzeytin'deyiz. Sahil kasabası Sinop'a komşu olan bir yer burası. Böyle güzel güzel bir sahil kordonu var akşamları. Sosyal aktivite yapmak için yürüyüşler, gezintiler yapılıyor burada. İşte burası yeni açıldı. Meydan düzenlendi. Kedicik, beğendin mi meydanı? Meydan güzel mi? Rahatın yerinde bakıyorum. Oh, hayat sana güzel. Uykum geldi. Evet, kedinin rahatı yerinde, beğenmiş bu yeni mekanı. Biz de şöyle bir gezelim. Ne diyor? Huzurun başkenti Çatalzeytin. Evet. Çatalzeytin arkadaşlar burada. Vakti zamanında zeytin ağaçları varmış böyle, çatallıymış. Çatallıymış zeytin ağaçları. Sonra buranın ismi Çatalzeytin olarak kalmış. Aldığımız duyumlara göre. Evet. Şöyle biraz gezelim bakalım. Burada insanlar oturuyor. Güzel. Herkes de keyfinde.
Deniz şu anda görünmüyor, karanlık. Sağ tarafımız deniz. Dalga sesini dinletebilirim size. Evet, şıkır şıkır dalga sesini dinletelim. Arkadaşlar yazıları şu anda takip edemiyorum. Biraz etrafa bakınıyorum. Daha sonra cevaplarız. Burası gördüğünüz gibi güzel. Herkes bir yere geçmiş, oturmuş, düzenini kurmuş. Şöyle 3-4 kişilik burası. Aileler için arkalı önlü buralar. Çok güzel düzenlenmiş oturma grupları var burada. Evet, şimdi de biraz eğlence mekanlarına doğru bakalım. Evet, burası da şöyle karşıya geçelim. Burası cadde boyu uzuyor arkadaşlar. Burası da karşı taraf merkezinin olduğu yer. En önemli müzik, canlı müzik kafesi var burada. Hamam Kafe diye. Buraya gelenler bilir Hamam Kafe'yi. Biz de çok takılıyorduk bir zamanlar. Arkadaş grubuyla geldiğimiz zaman. Şu anda yalnız sarmadığı için girmeyeceğiz. Bakalım kenardan şöyle neler var. Restoran, canlı müzik. Maç TV ile maçlar burada izlenebilir diyor. Evet, şu an çok fazla kalabalık değil. Ama gene de insanlar var. Şöyle yandan biraz bakalım.
Evet. Evet, burada tarihi bir yapı var. Neymiş bir bakalım. Çok geldik ama unutuyoruz. Burası da işte çarşısı arkadaşlar. Yarın pazarı var burada. Bu cami-i şerif Devrekhaneli HACIOSMAN ve oğulları Ahmet Ata ve Tevfik yardımlarıyla yapılmıştır. 1963 yılında yapılmış. Tabii bu tarihi yapı bu değil arkadaşlar. Bu tarafta bir yerde olacaktı o. Yoksa karıştırdık mı biz? Yok. Evet, burası da merkezi çarşının. Şöyle girelim. Işıl ışıl bir çarşısı var. Evet, meydanlarımızın olmazsa olması Büyük Komutan Mustafa Kemal Atatürk. Evet. Burası da böyle arkadaşlar. Gezdirmeye devam ediyoruz.
Eğer benim hanım açıverse parçalayacak. Benim hanım namazdan durdu kaçmadı. Demek ki böyle bana etti.
Köpek Hasan'ın peşine çok güzelmiş.
Bizim camide bir hoca var. Paşalı'da. Onun oğlunun
<laughs> Evet, buradan giriyoruz. Evet, burada da düğünlerin yapıldığı bir meydan var arkadaşlar. Tüm iyi düğünler burada yapılır bu meydanda. Sembol olmuş durumda burası. Tekrar en güzel yere dönüyoruz arkadaşlar, sahile. Belki uyanırız sahilde. O ay muhteşem bu akşam. Size ayı göstereyim arkadaşlar. Ay dolunaydan bilmem ne aya dönmüş artık. Dün gece burada binlerce şimşek yıldırım düştü arkadaşlar. Çok yağmur vardı. Sayamadık sayısını. Dağlara adeta bir savaş varmış gibi yıldırım düştü.
Hayırlı akşamlar ablam. Hoş geldiniz. Hadi iyi akşamlar.
Evet, gece kapı ışıkları ve dolunay ve Yakomoz. Evet, Yakomoz da aynı anda. Muhteşem.
Evet, bir boks maçı var burada. Canlı yayınlıyoruz boks maçını. <laughs> Gerçekten canlı. YouTube'daydınız az önce. Açın canlı yayını izleyin. Evet. Semaverde çay arkadaşlar. Burada vazgeçilmez semaverde çay. Odun ateşinde teneke sobanın içinde yapılan çaya semaver deniyor. Semaver çayı deniyor. Semaver. Evet, burada güzel oturmalıklar var ama havalı kafeler ileride. Birazdan havalı kafelere gideceğiz. Orada bir cappuccino içmem lazım. Sıcak içeceklerden en sevdiğim cappuccino.
50 tane bardak çıkarmayın. Bundan içiyorum.
Evet, ışıltılı kafelerin olduğu yere geldik arkadaşlar. Buradan ötesi güzel kafeler var.
Bir sene 200 milyara yakın borcu var. O
Böyle yanınızdayım.
Asla vazgeçemem senden asla. Hafife almam. Kastamonu'dayız, Çatalzeytin'deyiz arkadaşlar.
Babam bugün benimle dalga geçiyor. Aa, hayallerim mi? Daha şöyle mi? Daha güzel mi?
Evet arkadaşlar, rengarenk kafedeyiz. Gerçekten rengarenk. Ama biz buradakine gideceğiz.
Gece evi topladık gelsinler.